Gözlerini kaçırma, bizi gör. Tanıdık mıyız dertli başlardaki ellere, yardıma muhtaç gözlere, belirsiz bekleyişlere, annelerin çocuklarının hayatı için endişelerine? Hiç değiliz, hiç bilemedik. Islamic Help Türkiye olarak kayıtsız kalamadığımız bu duruma itiraz ediyoruz. Hala yaşayabilmek için en temel ihtiyaç olan gıdaya ulaşım kıtlık sebebiyle çok zor. Bu durumda gıda kolilerimiz hayati bir önem taşımakta. Gıda yardımlarını içten bir selamla ulaştırmak önceliğimiz. Somali'deki kardeşlerimizin dertlerini dert edindik. Burada gönüllere ulaşıyoruz. Ve neticede şükürle dua eden eller, gülen gözler bizlere mükafat olarak kalmakta.